Merhaba arkadaşlar, Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben pek iyi değilim. Ben şu an bazlama yapıyorum, annemgildeyim. Dün de video atmadım. Ben bu videoyu şey için yapıyorum, yani takipçilerim yanlış anlamasın. Hiçbir şekilde yansıtmayacaktım. Ne takipçilerime yansıtacaktım, ne yaşadığım hayatı yansıtacaktım ama kendileri kaşındı. Ben burada eleştirilere de açığım. Hani takipçilerimiz yazabilir, dostlarım, bacılarım, onlara da şu an açığım. Her türlü eleştiriye. Ondan sonra dostlarım size ben bir olay anlatayım, siz bir dinleyin. Geri kalanında da başlarım arkasına. Dostlarım dün ben evdeydim. Bazlamalık yoğurdum. Beni bir tane arkadaşım aradı. Kömür getireceğim sana dedi. Komşum dedi 5 torba kömür getireceğim dedi. Kızım yak dedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra bekliyorum. Beklerken de getirdiler. Ondan sonra el arabası yok mu dediler. Var dedik. Ondan sonra dostlarım el arabasını yükledik. Ellerimizi yıkadık. O sırada da bizim görümce olacak kadın dışarı çıktı kaynananın oradan. Sen dedi oradan buradan dedi kömür mü toplayıyorsun dedi. Bana böyle dedi milletin içinde. Ondan sonra senin dedi kocan dedi kömür almadı mı dedi. Benim kocam geçen 10 torba kömür aldı. 10 torba kömüründen kışı çıkartabiliyorsa kendini çıkarsın. Ben yine bir şey söylemedim. Oradaki kadınlar vardı. Belaya kalmasın dedim. Ağzımı sildim, içeri gittim. Onlara da bir çay demledim ama kendi kendimi yiyorum. Ondan sonra dostlarım öyle olduktan sonra 5 dakika işte onlar gitti. 5 dakika Öykü'ye dedim ki kızım ben geliyorum. Öyküyü götürmedim. Çocuk etkilenmesin diye eline telefonu verdim gittim. Sen dedim ne demek istiyorsun dedim. Dostun düşmanın yanında dedim. Sen beni dedim nasıl rencide edebiliyorsun dedim. Öyle deyince dedi ki bana dişirici dedi. Dişirmeyenin olsaydı sana olurdu dedim. O bana, ben ona, ben ona, o bana. Ortada bir şey yok. 5 torba kömür getirmişler de ben orada burada dişiriyormuşsun. Ben 6 senedir ilim verdiğiyle geçiniyorum. İlim verdiğiyle giyiniyorum. İlim verdiğiyle giyiyorum. Bunu Demirci koyda biliyor. Şimdi mi boynuzun takıldı da bana o şekilde hitap edebiliyor? Ortada bir şey yok. Öyle diyene kadar. Kızım gel bir şey konuşacağım. Sen bu malzemeleri alıyorsun da yarın senin lafını ederler, başına kakarlar demek var ki ne? Beni alemin içinde sen rencide edemezsin. Ondan sonra telefon çaldı, kapandı.
Üç.
Sohbetim de yarım kaldı. Nerede kaldığımı da unuttum. Olan bu. Bana 5 torba kömür geliyor. Onun şeysi olacakmış. Ben de dedim ki madem dedim iyi görümcesin dedim dişittirmeyin o zaman dedim. Kardeşine söyle adam gibi çalışsın dedim, dişittirmesin dedim. Bir görseniz dostlarım ne cinliliğim kaldı ne şeyliğim kaldı. Ortada bir şey yok.
Ondan sonra neler neler yani. Ortada hiçbir şey yok. Suçum günahım yok. 5 torba kömür odun getirdi diye. Madem öyle dişirmekten korkuyordun, bana kendin niye diyordun ya kaymakamlığa açıkta kömüre yazıl diye. Siz utanmayacağınızda ben mi utanacağım? Siz beni dişittirmeye utanmıyorsunuz. Şiitmeye utanmıyorsunuz da ben mi utanacağım? O eski Zülfü yok gayrı. Ne ölüm ölüme bu saatten sonra, ne dirim dirime. Ben eşime de gerekeni söyledim. Eşime söyledim, bunlar beni eziyor dedim sen Antalya'da olduğunda dedim. Adam gibi dedim, herifliğini yapacaksan yap dedim. Geliyorsan gel dedim. Ondan sonra eşim de onlara aradı. O da bayağı bir laf saydı. O zaman ben utanılacak hiçbir şey yapmadım. Ben iki tane şeyden utanırım. Onu da YouTube'da söylemeyeyim. Anlayan anladı. Ben dişirici olmuşsun. Ben kaç kere kimin kapısına gitmişsin de dişirici olacağımızsın. Senin kapına ben kaç kere geldim ekmeğim suyum yok diye halimi biliyordun da. Görümcelik senin gibi değil benim gibi olur. Ne doğumumda vardın, ne ölümde vardın, ne zulümünde vardın. Bu saatten sonra şeye de söylüyorum, kolu komşuya da söylüyorum, demirci koya da söylüyorum. Yok kaynanasına bakmıyor, yok bir şey yapmıyor diyen olsa kalbini çok kırarım. Ben bütün gelinlik vazifelerimi yaptım. İyilik bilmeye yollar. Sen mi verdin de burcuna dokundu? Sen mi getirdin kapıma da? İllafını dermiş de ittirmeyin o zaman. Ben keyfimden açmadım bu YouTube'u. Hiç kimse keyfinden YouTube oturup da çekmez. Benim ağzıma söyleme payı geldi. Siz çok oluyorsunuz. Haddinizi bilin. Aradan da 20 dakika geçti. Bahar bana şey geldi. Sana da dedim ya YouTube'dan mesaj geldi. Yorum yazmışlar.
He.
Kaynanana göstermelik için bakıyorum diye. Niye göstermelik için bakacağım? Onun kimin yazdığını da çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum kimin yazdığını da. Sen bir kendine bak. Beceremediğin evliliğine bak. Benim asabımı bozma. Ben geçen sene de baktım o kaynanaya. Hastaneye gittim, yaptığım iyilikleri söylemiyorum. Ben bir sene kuvasını değiş. O zaman YouTube'um mu vardı ben göstermeliğe yaptım. Kış gelir benden barışırsınız. Yaz gelir barışırsınız. Ot çöp düşüyor diye ondan sonra Zülfü'nün yüzüne bakmazsınız. Hayırdır siz kimsiniz? Ne zannediyorsunuz? Kimin kızı kimin neyin olduğunu unutma. Benim alnım ak, yüzüm pak. Benim bütün sülalemden de gocunmam. Anne tarafımı kakıyorlarmış bana. Vallahi anne tarafımın kakılacak hiçbir tarafı yok. Hiçbir tarafı yok. Annem tarafını Demirci koyda sor. Bir de kendi anne tarafını Demirci koyda sor. Beni zırlatma, beni anıttırma. Adam gibi anana geleceğsen gel. Orayı kıtala katala katarım. Benim asabımı bozma. Ben dün neler söyledim. O anlamadı. Yalnız orada da misafirler vardı.
Ondan sonra ha bir de siz bana şeyi yazmış o yazan. Ben yazanı da çok iyi biliyorum. Zanaatsız. Senin ne zanaatın var? Sen daha ömründe ne zanaat becerdin? Veteriner hanım demiş zanaatsızsın demiş. Senin ne zanaatın var da? Ne zanaatınız var da? Her işi aleme gösteriyorsun da senin ne zanaatın var da? O evliliği ben çekip düzene veriyorum. Yokluktan ben çekip düzene veriyorum. Dişirmek olsaydı size olurdu. Ben kendimi en azından muhtarlara hastayım, ölüyorum diye evimde araba varken de kendimi götürtmüyorum hastanelere. Beni zıllatmayın. Adam gibi yerinizde durun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldık. Hep ağladım. Ben bizim koyun yazdığını da bilirim. Eşin dostunun kimin yazdığını da bilirim o yorumları. Ben yani zannetmeyin fakir hesap açıyorlar bu beni bilemez diye. Oraya geçeceğim. Ben senin yıllardır konuşmanı bilirim. Yıllardır. Çok istiyorsanız de orada yani. Ben burada dururum. Alıverirsiniz, bitiriversiniz. Benden uğraşmayın. Çok uğraşmak istiyorsan alıvereceğin oğullarına gelin, onlarla uğraşacağım. Hazır gelinle uğraşmak kolay olur. Bedava gelin çiğ olur. Oyuncak misali olur. Benim kafama attırmayın. Benimle uğraşmayın. Ben sizle uğraşırsam kötü uğraşırım. Ben arada çocuğumu var diye seslenmiyorum diye üstüme çıkıp duramazsınız. Herkes haddini bilecek, hududunu bilecek, kim olduğunu bilecek. Kasım kasım kasılmayla olmuyor. Aileden gelir. Ben sadece bunu söyleyeyim. Aileden gelir kalite, aileden gelir. Ben sana bunu söylüyorum. Beni asabımı bozma. Edebinen gelip gideceksen git. Gelip gitmeyeceksen benim asabımı bozma. Sen kimsin de benim geçimime karışıyorsun? Sen kimsin? Haddini bil. Karşında kim var senin de? Çocuk mu var? Kim olduğunu unutma. Nasıl bir şey olduğunu unutma. Öyle kasım kasım kasılmayla olmuyor bu işler. Daha bir de dostlarım bana diyor ki sabah 5'te kalkacağımızsın. Ondan sonra sabah 5'te kalkıp işe gideceğimizsin. İyi dedim, sabah 5'te kalkınca işe gidince senin kardeşini besleyeceğim dedim. Giderim, ben işe gitmeden de gocunmam. Kaç kere işe gittim. Sen bana demedin mi çocuğunla işe gidilir mi diye. Olan aklını ona mı kullandın diye. Bu sefer de işe gideceğim, başka kurt takacağım. Benimle uğraşma. Beni anırtma. Beni zıllatma. Haddini bil. Kim olduğunu bil. Nasıl bir aileden geldiğini bil. Tamam mı? Sonradan olunmaz o. Davul bile dengi dengine. Size geldim diye size iş oldum zannetmeyin. Hiçbir şeyden haberim yok zannetmeyin. Benim her şey kulağıma geliyor.
Benim umurumda bile değilsiniz. Benden uğraşmayın. Ben sizin gelininiz ney değilim. Ben bir Osman'ı bilirim. Osman benim eşim. Bana sahip çıkarsa dururum. Çıkmazsa giderim. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ben iki kömür geldi diye dişirici olmuyorum. Herkesin gönlünden kopuyor. Dişitmeyin. İstetmeyin. Öyle iyisiniz ya, öyle kasılıyorsunuz ya, adam beğenmiyorsunuz ya güya. Kendinizi öyle komik yerlere düşürüyorsunuz ki. Öyle komiksiniz ki. Dostlarım diyeceksiniz ki YouTube'a niye yansıtıyor? Ben her zaman öyleyim. Ben her zaman öyleyim, anlamıyor. Benden uğraşmaktan bıkmadılar dostlarım. Gelin oldum, geldim, gözümü açtırmadılar. Sen şöylesin, sen böylesin, başkasının baskısından yıldım, usandım. Bir daha bana gelirse kaynanana bakmıyor diye. O gün komşular şahit, ağzımı bile açmadım. Durup dururken bana dişirici dedi. Dişirtmeyin, yapmayın, açtırmayın. Bakın adam gibi ben evimde otururum. Benim sayemde o hayatta bir gelin var. Benim sayemde, benim, benim. Haddinizi bilin. Ben nasıl ne olduğunu biliyorum. Gelin getirivereceğim eve. Uğraşacağım onunla. Dişirmeyi de sizden öğrendim. Dişittirmeyin. Ben anamın evinde hiç dişirmedim. Tanıyan tanır beni. Dişittirmeyeceğim. Çocuğu insan için insan her şeyi yapar. Utanacak yer de bana öyle söylüyor. Hadsiz, terbiyesiz. Sen kimsin bana laf konuşacak? Ben sizin gelininiz ney değilim. Bunu asla unutmayın. Ben sizin hiçbir şeyinizim. Ben o bahçede oturuyorsam kocam için, çocuğum için. Kocam da bana sahip çıkmasa alıveririm bavulu, çıkıveririm. Ben yüzsüz değilim. Anladın mı? Yüzsüz olan sizsiniz. Ben istenmediğim yerde durmuyorum. Bak benim ağzımı açtırmayın, geçmişi geleceği hep katarım bura. Öyle bir kakışlar kakalım, altından da kalkamazsınız. Beni zırlatmayın. Daha bir de bana diyor ki kaynanaya diyor bir haftada bakmayla diyor gelinlik. Ne bir haftası bakacağım? Ne bir haftası bakacağım? Kaç kere baktım, kaç kere. Burada bunları mı deyittireyim? Millete inandırıyorsunuz kendinizi. Öyle güzel oynuyorsunuz ki bu cinli diyerek inandırıyorsunuz. Millet de demiyor ki bunu cinlendirene kadar neler geçirdi, ne örüyorlar diye.
Beyatı, beyatı, beyatı. Bu hafta.
Sizin yüzünüzden evime misafir gelmiyor korkunuzdan. Sizin yüzünüzden. Benim evime de karışamazsınız, kocama da karışamazsınız, şeyime de karışamazsınız. Benim kocam hapise düştüğünde siz neredeydiniz? Neredeydiniz? Onu yine ben çıkarttım ben. Ben kopturdum. Avrat başımla Aksaray'a gittim. Mehmet'e ağladım, Ahmet'e ağladım da ben çıkarttım. Siz anayla kız da oturdunuz da çay içtiniz. O herifimi ben kurtardım hapisten.
Anladınız mı? Daha bir de kaynam olacak kadın demiş ki yat oğlum dışarı çıktığında ne olacak demiş. Çoluğu çocuğu kim neylesin? Benim asabımı bozma. Benim her şeyden haberim yok. Var. Sessiz duruyorum. Laf etmiyorum. Girip çıktıkça laf çakmıyorum değil mi kötü oluyorum? Siz de zaten gelinleri dişittirmek hüner. Nurcan'ı dişittirdiniz Nurcan yengeyi. Sıra bana geldi. Hiç gocunmam. Siz gocunun. Utandın mı? Utanacak adam bir kapıyı çalar. Ne ördün senin herifin şöyle böyle. Bakmıyor kızım şöyle böyle diyeceğine daha bir de köstek oluyor. Ben herifimi aldım. Evimi de çektim, tamam mı? O senin kardeşin de değil, o senin oğlun da değil, ona ben bakıyorum. Anladınız mı? Başına iş geldi mi ben kopuyorum ben. Hepiniz götünüzü ev... Argolu tek, kapat. Senin yeni gelinliğini de gördüm. Yeni gelinliğine ben kapı pencere yakmadım en azından. Çeyizleri yakmadım. Benim yeni gelinliğimde ne var? Paşalar gibi gelin oldum bedava. Ama gönlüm zengini de. Anladın mı? Senin gibi dakı paralarından da düğün yapmadım ben. Hem beni kaçıttırıp hem de dakı paralarından düğünü yaptırmadım ben. Anladın mı? Gel bizim anneden neyi nasıl olur bir gör bakalım be. Dakı paralarımla geri düğünümü, geri düğünümü bana yaptırttırdın sen.
Benim kaynanam pırlanta gibi. Benim iki tane düğünümü yaptı. Dört dörtlük yaptı hem de. Eşyalarıma kadar aldı. Üstümdeki çamaşırlara kadar aldı benim kaynanam.
Ya alınacak ya mecbur yapacak. Benim annem mecbur gibi yapacaktı onu. Dakılarla düğün yapmadı benim annem. Anladın mı? O dakılarda aldın ne oldu? Ben bilmiyorum mu zannediyorsun? Haberim yok mu zannediyorsun? Seni de gördük, yeni gelinliğini seni de duyduk. Kapı pencere bari yakmadım ben.
Benim kaynanam altınımı da taktı. Yüzüğümü de, kupamı da, her şeyimi taktı. Sizin gibi olmadı bari.
Bana bir bilezik taktılar, geri de Güner abiye geri gittim. Parkeleri camları ödedim ben. Ben öyle bir gelinim.
Bence ben kocam hadi.
Öyle bir gelinim ben.
Benim bir kocam dur.
Anladınız mı?
Koca bittin dedi.
Ben geri takılan bir tane şeyi yüzüğüm. Kışın aç kaldı da senin kardeşin ciğerasız kaldı. Yüzüğü çıkardım verdim de ona verdim. Anladınız mı? Bir yüzüğüyle bir bileziğiydi zaten. Ondan sonra onu da parkelere verdim. Neyiniz var da üstümde? Ne hakkınız var da bana laf konuşuyorsunuz? Haddini bil, haddini. Kimden neyden olduğunu unutma, haddini bil. Ben nasıl haddimi biliyorsam sen de haddini bileceğim. Anladın mı? Hilim olmadığı göre, yağmurum olmadığına göre bana laf konuşamazsın sen. Sen bana dişirici diyemezsin.
Ben cici cici kızı.
Dişiricilik olsa sizin gibi olur. Günlüğe gideceğimizsin. Senin anan 40 yıldır oturdu o şeyde, kanepede. 40 yıldır da oturuyor da. Siz kaçınız günlüğe gitmişsiniz, canına yanarak da çalışmışsınız?
Kızı gitti, kızı gitti,
Hı? Kaçınız günlüğe gittiniz hı? Sabah 5'te kalkıyormuş. Bana mı kalkıyorsun? Kapının önünde avar ekiyorsun. Demirci koyun kapısının önünde herkesin avarı var. Onu bana içtiği gösterme. Ahırın var, davarın var, iniyenli var. Neyin var da? Bana oradan çalışacağım diye şey diyorsun, haykırıyorsun ya. Çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Kardeşim bir tane çocuğunla bir tane şeyi beceremez. Demirci koyda kim çalışıyor? Ben çalışmanın vaatını da bilirim. Seninle bilecek değilim. Benim her şeyden haberim var. Daha da çok bir şeyler biliyorum da YouTube ortamında söyleyemeyeyim. Dua et. Daha ben çok şeyler biliyorum. Sen merak etme. Anladın mı? Ben ne zaman o evden çıkarım? Benim kocam beni istemezse anca ben o zaman o evden çıkarım. Gurursuz güçsüz gibi de oturmam. Anladın mı? Benim kocam üstüme avrat getirirse ben çıkarım. Bu lafım da sana gelsin. Tamam? Benim yorumlarımın altına benim anamı varana kadar katıyorsun. Anamı varana kadar katıyorsun. Anam ne ördü de size? Anam geri mi çıkardı? Altın bilezik takmadınız şu aileye kız verilir diye geri mi çıkardı? Benim annem ne ördü? İki kere geldi yokladı senin anneni. Daha bir de kadın dedi ki kızım zorlanırsan arada beni çağır da kaynananın beraber bakalım dedi. Sen öyle kısmı rüyanda da göremezdin. Böyle aileyi sen rüyanda da göremezdin. İşte. Kim? Git o zaman bak ne diyor Osman'a da dedim. Bulsunlar sana. İyisini bulsunlar. Ama kendi sülalesinden olsun. Beni çiğitmeyin, tamam mı? Beni genelde konuşturmayın. Dostlarım, Demircikoy bunlar size değil, sadece görümcemden kaynanama. Ağzımdan bazen laflar çıkabiliyor. Lütfen beni anlayışla gösterin. Yani bıktım usandım bunların elinden. Öyle bir aile ki beni top gibi oynadılar senelerdir. Ne iyiliğimi bildiler ne gördüler. Bir Antalya'ya gittim dostlarım da bahçeye görseniz şöyle ot kalkmış. İyi kızıdın da niye gelip dananın bahçesini temizlemedin ya? Konuşuyorsun oradan. Yine geldim ben temizledim. 3 gün 3 gün o bahçeyi 3 gün temizledim. Öyle iyi kızıdın da dallardaki elmalar kurtlanmış, onları niye toplamadın? Diyordun ya bahçede gelin ben yoğdu. İyi kızıdın ya niye temizlemedin ya? Ta anam parayla neye adam bulmaya kalkmış bahçeyi temizletmeye. Ben bilmiyorum mu? Bilmiyorum zannediyorlar. Bana kakacağınız bir delik göz eviniz var. Canım da sıkıldı mı toplayıveririm. Bana hiçbir şey olmaz. Demirci koyda çok uçuk var. Birinden çıkar birine girerim. Anladınız mı?
Yine bana bir şey olmaz. Salıveririm oğlunu bavulundan eşek gibi çalışacağım diye. Ben de girer işime, ben de çalışırım, yine bana bir şey olmaz. Sen kendini düşün. Sana 10 gün bakıp da postalayan kızını düşün. Herkese gelsin bu laf. 10 gün bakıp da kırık kolundan postalamaya. Hı, yaptığım iyiliğe bak. Düşürücü oldu adım. Düşürtmeyin o zaman. Cinli oldu. Cinliydim almayaydınız. Demirci koyda mis gibi kızlar vardı. İyi aileden alaydınız.
Argodu ya argoda.
Size çiğler, keralliler, demirciler çok.
Argoda.
Siz iyi aileden alacaktınız.
Argoda da gurbete.
Harcınız olacaktı. Tamam annem kapat bakar yeter boğazıma. Ağzını açın da beni benim kaynanam da bana bir arsa verse ben de evimin önüne eker dikerim. Senin anan vermediği için ben ekip dikemiyorum. Ondan sonra sen kaç kere kaynanana baktın da bana şeylik taslayıyorsun. Kapısını kaç kere çaldın sen kaynananın? Bilmeye yok mu? Duymaya yok mu? Seslenmeye yok diye bir şey bilmeye yok mu sanıyor? Biz ora ben ora ne para pul için gittim. Dostlarım ben Allah rızası için çaldım. Allah rızası için gittim. Naime hala beni aradı. Yorganını da üstüne çekemiyor kızım dedi. Öyle iyi kızısan ananı evinde durutacaktın. Ben kötüyüm ya. Bana minnet ittirmeyeceğin, ağzıma laf bildirtmeyeceğin. Gel ben sana gel görümcelik nasıl olur göstereyim bak. Kış günü oturdum da bunlara bazlama edeyim. Kaç kere senin bana iyiliğin dokundu da laf konuşmaya hakkın var. Beni Bahar çekiyor. Söyle Bahar yaptığımı. Ben daha ömrümde yaptığımı söylemedim.
Ben hastanede doğum yaparken 3 gün benim başımda durdu. 3 gün oturaklarda uyudu. 3 gün.
Benim kızım havale geçirdi de Osman aramış Bahar. Çocuğum demiş havale geçirdi demiş. Ondan sonra bakan yok demiş. Annesi gitti demiş. O bir cahil 19 yaşında. Ben demiş hastayım gelemem demiş. Gel de ben sana bir görümcelik göstereyim.
Ben acımayacağım.
Bu yaşta.
Ben acımayacağım.
Sen 60 yaşındasın. 25 yaşında ben sana bir görümcelik göstereyim de gör bakayım. Görümce nasıl olur? Oturduğun yerde kadam kadam kuzum kuzum demeyle görümcelik olsaydı ben de yapardım.
Ben acımayacağım. Ben acımayacağım.
Anladın mı? Bir daha benim adımı ağzıma almayın.
Ya.
Ölüm ölüme, dirim dirime bir daha bak son olsun.
Ya ya ya.
Ben zaten gitmiyordum.
Hayır.
Naime hala geldi. Yavrum dedi kaynanan kötü dedi. Ben sizin ne olduğunuzu zaten biliyorum. Anlatmanıza gerek yok zaten. Kimsenin anlatmasına gerek yok. Ben sizin ne olduğunuzu, nasıl bir insan olduğunuzu biliyorum. Eğer ki benim yorumlarımın altına da bir şey yazarsanız, annemi katarsanız çok kötü olur bak. Şu YouTube'u da kapatırım. Ömrü billah sizinle uğraşırım. Ben bir kızımla hayat mücadelesi veriyorum. Bir de siz çıkmayın başıma. Anladınız mı? Gerizekalılar. İşim gücüm yok. Sizinle uğraşacağım. Düşürüyor musun? Düşürttürmeyeceğim. Cinliymişsin. Cinnet indirmeyeceğim. Utanmıyor da şu lafları söylemeye. Milletin alemin içinde. Oldu. Kafama vurun. Her şeyi yapın. Zülfü de kenara çekilsin. Size hizmetçilik yapsın. Onu istiyorsunuz.
Taşı taş üstüne koymayacağım. Bu saatten sonra taş taş üstüne koymayacağım. Herifim anca bana oradan çık ben seni istemiyorum derse de ben o hayattan anca öyle çıkarım. Sen evinde oturacaksın da ben anamın evine gelip de oturamam. Anladın mı? Senin iki kuruşluk lafına ben şey diyecek değilim. Terbiyesiz. Sana yerim mi var? Yağmurum mu var? Kapına ekmek mi almaya geliyorum? Su istemeye mi geliyorum? Terbiyesiz kadın. 60 yaşındasın. Anamdan büyüksün. Ben daha karşımdaki çiğ çocuk sen benden uğraşmaya utanmıyor musun? Kardeşinin ne olduğunu bilerek. Terbiyesiz. Dostlarım dediğim gibi siz ben biliyorum aile şeyinizi buraya anlatmayacağınız diyorum. Ben hususi yaptım. İzlesin diye yaptım. 6 yıldır çektiğimi Demirci Koy biliyor. Demirci Koy biliyor. Utansın diye yaptım. Daha anlatamadığım, biriktirdiğim o kadar çok şey var ki YouTube ortamında anlatmayayım. Haddini bilsin. Herkes haddini bilsin. Karşısındaki ezik olmadığını, kim olduğunu bilsin. Herkes haddini bilsin. Kim olursa olsun bu saatten sonra bana bir zarar verecek, lafımı geçirecek olsun. Hiç utanmadan, hiç şiitmeden onun evine baskın giderim. Beni zıllatmayın. Ben şurada gelmişsin kaç yaşına sizle uğraşacak değilim. Anladınız mı? Aç durdum oturdum. Tok durdum oturdum. Hasta oldum. Kocam hapislere girdi. Kocam trafik kazası geçirdi. Hanginiz evime geldiniz? He? Dişirmekten olsaydı sana olurdu. Devleti zamanında götünü... Devletin zamanında devletten maaş alan senidin ben değil. Anladın mı? Devletten kömür alan senidin ben değil. Ben her şeyi biliyorum. Edebinden otur. Bir daha da ölüm ölüme, dirim dirime benim adımı geçirmeyin. Sizin benim gibi gelininiz yok. Bunu anlamadınız. Ben sizin gelininiz ne değilim. Benim ismimi alırken abdest alın.
Açayım aç, açayım aç.
Anladınız mı? Bir daha da benimle muhatap olmayın. Sevgili dostlarım, daha fazla da açıklama yapmak istemiyorum. Anlayan anladı. İstersen YouTube'um kapansın, ister şişsin bu laflardan dolayı. Hiç umurumda değil.
Atamam. Atamam.
Şimdiye kadar YouTube'um yoktu benim. Şimdiye kadar da YouTube'dan geçinmedim.
Atamam.
Kimseden de düşürmedim. Ben Allah'ıma şükrettim, çocuğuma aldım, aldım bağrıma, tamam mı?
Atamam.
Benim dağ gibi anam var, abim var, herkes var benim arkamda. Ben duruyorsam orada çocuğum için duruyorum. Babasız büyütmesin diye duruyorum. Beni zıllatmayın. İstediği kadar da YouTube'umu şikayet etsinler. Hiç umurumda değil. Görüşürüz dostlarım. Bir de arkadaşlar yorumlarımın altına kendine Hazret tövbe estağfurullah ne yazmışlar. Ben bir bazlama videosu attıydım ya, tencerede yoğurduydum. Onun lafını etmişler.
Tencerede yoğurdum diye zenaatsiz olmuşsun. Çocuğum şuradan şey istedi, bazlama istedi. Benim de bulaşık ileyenim vardı. Gittim tencerede yoğurdum. Gittim sokaklardan mı istedim, dilencilik mi yaptım? Çocuğum için bazlama videosu çektim. Onu da tencerede yoğurdum. Bunun neresi ayıp? İyi görümceysen, iyi kaynanaysan, iyiyseniz alaydınız bir bazlama ileğini de koyaydınız kapıma. Milletin geldiğini laf ediyorsunuz. Millet de görmüş, acımış, getirmiş. Ne var? Onlar yüzünden millet de belada kaldı. Ne hakkınız var? Ne hakkınız var ya? Bazlamayı ben tencerede yoğurmuştum dostlarım, bacılarım da bana ondan dolayı zenaatsız demişler. Zenaatsız birileri varsa o. Ben yokluktan avratlığı öğrendim de siz varlıktan öğrenemediniz. Siz avratlığı kilodan zannediyorsunuz. İki mayalı bazlama idiliyor zannediyorsunuz. Avratlık dilde olur, edepte olur, oturmada olur, kalkmada olur. Avratlık, bayanlık saygıda olur, çiğde olur. O çiğ sevenin olacak, dostun olacak, çevren olacak. Bir çıkın Demirciko'ya da bir sorun bakalım. Benim oturmam da belli, kalkmam da belli, saygım da belli, terbiyem de belli. Sen diyorsun ya, yazmışsın ya Selma Demir diye. Selma Demir büyüttü beni. Almayaydınız, kapıma gelmeyeydiniz. Niye o zaman diyordunuz ya, iki ekmeği alamayacak mı Osman diye. Niye burada şey diyordun ya, kızını istedin ya. Almayaydın. Demircikoy'da bir sürü kapı vardı. Gideydin, alaydın, aldık diye, bedava geldik diye kötü mü olduk sana? İkinci el eşyaların içine geldim diye kötü mü oldum sana? Bunların ben şimdiye kadar dostlarım 6 senedir ne yüzlerine söyledim, ne arkalarında söyledim, hak ettiler. Siz bana dişirici demeye utanmıyor musunuz? Burada benim annemi babamı dağılıyorsunuz. Burada herkesinle uğraşıyorsunuz. Kapat da telif yemesin. Buldunuz sahipsiz bir kapı. Ben sahipsiz ne değilim. Beni sinirlendirmeyin. Ben hiç sahipsiz değilim. Zannediyorlar babası özürlü. Annesi de şöyle bir şey demiyor diye ben dün annemi zor tuttum. Kendinize kendinize gelin. Anladınız mı? Dişirmeyle olsaydı sana olurdu. Sen dişirdin senelerdir kaynanandan. Ben dişirmedim. Sor bakalım bir anana hiç bana geldi mi ekmeğe suya diye. Almam ki, tenezzül etmem ki. Sizin bana verdiğiniz bir tane ekmeğe ben evime alıp da çocuğuma yedirmem.
Ne yapayım ben burada yıkıyorum.
Öyle bir insansınız. Avratlık, zanaat, zanaat. Mayalı babak ben de gidiyorum mayalı bazlama. Bundan avratlık olmaz. Sizi öyle eğitmişler de ondan olmaz. Oturuştan olur, kalkıştan olur, laftan olur, sözden olur. Anladınız mı? Bir bellemişler iki mayalı poğaça yapmayla avratlık zannediyorlar. Avratlığa gelirse ben bahçemi de ekerim, bazlamamı da ederim. Her şeyimi yaparım ki ben. Beni Demircikoy biliyor, benim ektiğim avarı. Ondan avratlık olmaz. Ben 21 yaşında o avarı ektim. Koskoca bağ, ondan avratlık olmaz. Mayalı bazlama itmeyle, poğaça yapmayla avratlık olmaz. Anladınız mı?
İki yemek resmi atmayla avratlık olmaz. Hanımefendilik olmaz. Ben size öğreteyim bilmiyorsanız hem görümceliği öğreteyim. Hem avratlığı öğreteyim. İki altın takınmayla görmemeşlik olmaz. Anladınız mı? Bir daha da benim YouTube'umu ne izlemeyin. Bak diyorum size.
İçisin. İçisin ama içisin.
Bir daha benim YouTube'umu izlemeyin, beni takipten çıkın. Benim adımı dahi anmayın.
En iyisi.
Anladınız mı? Sizin Osman diye kardeşiniz de yok. Zülfü diye geliniz zaten yoktu, hiç yok. Anladınız mı? Biz karıyla koca kendi yağımızda kavruluyor. Acısak evimizde oturuyor. Getirenler de il getiriyor. Sen getirmiyorsun. Hasitlenmene gerek yok. Anladın mı? Ben hastane randevuma en azından muhtarı çağırmayayım ayağıma. Kapat.